Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Bugün Kuşadası Davutlar'dayız. Öyle bir villa tanıtacağım ki dostlar. Havasıyla suyuyla. Tam bir yayla havası. Bugün 9 Ağustos. 3+1 müstakil, denize 2 kilometre mesafesi olan bir villa tanıtımı olacak. Girişimizden girdikten sonra araç otopark girişimiz. 3+1 havuzlu, akıllı sistem, 3 tane banyosu, ebeveyn banyolu. Bugün dedik ki artık bir Kuşadası'nı gelelim. Davutlar'dan böyle bir çam ağaçlarının içinden yayla havasını aldırabilecek şekilde güzel bir güzel villa tanıtalım dedik. 9 Ağustos mis gibi bir havası, enerjisi olan güzel bir yer. Villamız, tanıtacak olduğumuz villa burası. Ama ben ilk önce bir havuzunu size göstermek istiyorum. Yalnız havuzumuz ortak kullanımlı. İnsan der ya, arkasında böyle bir dağ gibi, baba derler. Tam dağın eteğinde. Duş yerlerimiz, havuzumuz, ortak kullanımlı havuz. Evet, bu yeri de gördükten sonra artık gidelim villamızın içine tanımaya çalışalım artık. Bu muhteşem villayı size tanıtmaya çalışacağım. Örnek villadır. Eşyasızdır. Onu da söyleyeyim. Girişimizin sol tarafında kalite. Tek kelimeyle kalite. Dolaplarımız. Nasıl dekor ve dizayn yaptıklarını göstermek istiyorum. Bu aslında avantajdır. Çünkü ben neyi nereye koyacağım diye düşünmenize gerek yok. Bu bir örnek dairedir dostlar. Tekrar ediyorum bakın. Akıllı sistem, yerden ısıtmalı. Çam ağaçlarının içinde, denize 2 kilometre, böyle kaliteli bir yerde, böyle güzel bir lokasyonda, çok her şeyinden mükemmel. Her şeyinden. Verandaya, Veranda alanımız, yine zeytin ağacımız. Balkonundan deniz manzaralı. Tekrar ediyorum, denize 2 kilometre mesafede bu villamız. Ben şunu fark ettim iyice. Kuşadası'ndaki ve Davutlar bölgesindeki ciddi bir rekabet var. Ama kalite rekabeti. Bu da merdiven altı bir depomuz. Şimdi sıra geldi bir üst katımızı tanımaya. Akıllı sistemimiz. Dünyanın neresinde olursanız olun, telefonunuzu aplikasyon yaptıktan sonra bütün evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Yatak odamız. Siniklikleri varıncaya kadar hazır. Balkonumuz da rahat. Bu birinci yatak odamızdı. Banyomuz, tuvaletimiz, çamaşır makine yerimiz, her şeyinden dostlar. Gerçekten de şunu, her şeyinden çok güzel, mükemmel. Ben görmenizi isterim. 7 milyon 250. Normal daireler artık bugün 4-5 milyon oldu. Burası denize 2 kilometre mesafede çam ağaçları içinde enerji alabileceğiniz, ciğerlerinizi, nefesinizi açabilecek. Yaşam artık bu yerlerde. Doğa içinde, havuzlu, müstakil, çok güzel, kaliteli bir yaşam sizi bekliyor burada, bu yerde. Astım gibi, koa gibi nefes almakta zorluk çeken dostlarımız, bu çam ağaçları, öbür tarafı ormandır, İnşaat asla yoktur. Bunu da bilginize. Zeytin ağaçları ve çam ağaçları. Davutlar'da. Bu fırsat kaçmaz derim. Bu yerlerden alan kazanır. 7 milyon 250. İşçilik mi dersin, kalite mi dersin, güneşi mi, denizi mi? İnsan hayatında bütün ihtiyaçları barındıran güzel bir yaşam, güzel bir yaşam evi sizi bekliyor dostlar bu yerde. Her şey var.
Kalite zaten tekrar tekrar etmeme gerek yok. Geldiğinizde kendiniz göreceksiniz. Burası insanın ömrünü uzatır. Tek kelimeyle. Sakin, huzurlu bir yaşam. Şimdi balkonumuza çıkalım. Videomu sonlandırırken şunu göstermek istiyorum dostlar. Bu karşı görmüş olduğunuz alan Davutlar plajıdır, denizidir. Akşam saatlerinde gün batımları harika olur. Doğa içinde, çam ağaçları içinde 3+1 yerden ısıtmalı, 3 tane banyosu, tuvaleti, ortak kullanımlı bir havuzu, böyle çam ağaçları içinde insanın ömrünü uzatabilecek bir villa tanıtmaya çalıştım sizlere. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman size çok güzel yerler sunmaya devam edeceğim.